Ben bu Playtime'ı oynarken şey mod indirmeyi göstereceğim demiştim. Buradan e, bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bakın bunu. Tam bakın şu. Şu. Bu uygulamayı indirin. Sonra abi açın. Tamam mı? Buradan zaten ilk önce atmıştım. Yorumları da gördüm, çok iyi diye. Gerçek abi. İnanmıyorsanız. Da ben bayağı mod indirdim. Buradan geçeyim. Orada size e, doğum tarihi falan filan böyle salla. Abi ben sizin için hemen şey modu, Squid Game modu açayım bir. Tamam. Buradan Squid Game modunu diyelim açtınız. Buradan bu modu açın. Sizde indirin e, olacak ama ben bu modu indirmiştim. Sonra indirilince Minecraft oyna. Gerçek Minecraft ya da sahte Minecraft'ınız varsa buradan açın bir tanesini. Tamam. Ama ben gerçeğini açacağım. Siz sahtesini açarsanız da olur. Bir şey olmaz. Sonra Minecraft'a girin. Buradan. Ben yüklemiştim daha önceden. Dünya içeri aktarıldı. Tamam. Buradan o mod çıkacak. Squid Game Glass Glass bir şeyler. Güncelle ve oyna. Arkadaşlar çok iyi yani, siz başka modlar da indirebilirsiniz. Ama bazıları paralı olabiliyor. Onları da reklam izleyerekmiş. Ben gerçek paralı zannediyormuşum. Reklam izleyerek. İnşallah bu videoyu arkadaşım görmez. Tamam, yükleniyor. O sırada abone ve like atın. Lütfen. Tamam. Böyle yüklenildikten sonra arkanıza dönün, start böyle başlıyor. Burada balık verdi. Neden? Doğru camı bilmek için. Atın. Doğru. Yanlış atlarsanız ne olduğunu göstereyim. Benim mallığım, bekleyin. Yanlış atlarsanız. Bakın.
Bunu attım, yanlış çıktı. Ya oğlum, mal mıyım ben ya? Bekle. Yapacağım. Neyse, direkt böyle rastgele atlayayım. Heh. Bunu da rastgele atlayayım. Yanlış atlarsanız böyle olacak. Böyle başka modlar da indirebilirsiniz arkadaşlar. O zaman abi görüşürüz. Arkadaşlar, böyle böyle hep indirirseniz başka modlar da indirilir. Bekleyin. Kaydetme çık. Bekleyin. Ben sileceğim ama. Bende iki tane de olduğu için. Bekleyin. Oyna. Dünyayı sil. Tamam arkadaşlar. Böylelikle indirebilirsiniz. O zaman görüşürüz.